İki taraf da iyi gözüküyor ama D P'nin kazanması için hani bu tarz bir drafta gitmelerini beklemezdim.
Malphite.
Hani D P daha cepten bir şey çıkartmaları lazım diye Şef'in kartuşunu görecektik. Ya Steel Numb'ın Yasuo'sunu.
Sen şeften kesin kartuş görmek istiyorsun.
Evet.
Sen bir izleteceğim bize böyle.
Bence oynayacak zaten. Banko bir maçı var Şef'in kartuşta.
Hadi bakalım. Seçim yasaklamaya baktığım zaman e, alt koridorda Sangju ve P B D ilkesin çok çok dikkat etmesi lazım. E, ya çünkü Aphelios ve Thresh net olarak iki ikilerde çok daha güçlü.
Sejuani çok dandik oldu mesela şu an şeyde ya.
Evet.
Orada bir Yasuo tarzı bir şeyler olsa Neeko verip.
Yani Se- Sejuani Malphite tarzı bir karakter alınacaksa bence Sejuani'ye bu kadar öncelik verilmemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii.
Yasaklama seçimde de Denizbank İstanbul Wildcats çok istediğini aldı.
Ben I B'yi beğendim.
O uzun kılıç alacak şey de yok. Altında yok.
Yok yok yok. Çok çok kötü geri dönüş bu.
Doldurabilir iksir totem. Işından alt koridorda bir deneme. Kule menziline çekti P B D Parus.
Oo.
Ve ilk anda kendisinde kalıyor.
Hak etti be.
Ormancılara baktığımızda ikisi de haritanın alt tarafında. Ferit hatta şimdiden çalıdaki yerini almak istiyor. Görünmeden de aa, daha girmemiş.
Göstermeden girdiler.
Parus bir ölüm cezası, arkaya bir fener. Oradan çıkabilir mi acaba P B D? Yetmedi kullanılan sıçra ve zarif uçuş.
Şef. Bir tık geç kaldım be. Evet, şimdi artık geri dönüş vakti. Tabii böyle bir durum olunca da Ejder beleş. Hatta yani Ferit o kadar rahat ki yani çarpı önceden falan atıyor yani. Bir daha gelsin ikinciye de atarım misali. Demek oluyor ki o da aslında tempo. Ha gayret. Biraz daha ha
Birkaç tane daha. Ölüyor mu?
ha
Ölüyor gibi. Vallahi öldü.
ha bir can. N T, sen de takdir edersin ki Eternal Fire'ın maçın başındaki o inanılmaz agresif oyunuydu. Onda bayağı bir bocalamışlardı. Ama onun haricinde hakikaten cevap verebilen yok bu sisteme.
O bu arada Hit'ten gelen bir ulti. P B D de geldi buraya. P B D'nin hala tutuşturu var. Şimdi kullandı o tutuşturu Destroy. Rakiplerini sersemletiyor. Çıkacak mı yoksa oradan? Orta koridor etrafına döndük.
Bozdu.
Destroy'un üzerine giden bir Hirit skor alıyor. Burada da Silnap düştü. Şef bir an önce Saçar Tohum'a gidip oradan uzaklaşma peşinde. Çıkmayı başardı da. Üst koridorda Destroy, orta koridorda Stilnamp skor. Ve alt koridorda bir kule. Bu ilk kule bu arada.
sekiz yüz olmasın?
Oo.
<laughs> Bakıyorum. Binde bu şey, Yıpan'ın kanaat notu.
Ben, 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 ben niye? A- aynen. <laughs> Şeyde oradan geldi o.
<laughs>
Ben niye dört bin yüz gibi gördüm ya? Olur öyle.
Olur öyle ya, bir şey olmaz. Ben de çok yapıyorum böyle şeyleri. Ve evet, bir kule daha düşüyor.
Yine bir Jinx ultisi.
Ya Dark Passage şu anda bir şey denemiyor Johnny. Dark Passage orta koridorda bir savaş istiyor. Malphite, Sejuani ultileri çok kuvvetli görünüyor ama Wildcats'te toplanmaya başladı. Hatta Köfte de geldi buraya doğru. Şef'ten bir deneme var şimdi. Yakalanan bir Parus.
Sonunda bir pozisyon buldular.
Kullanılan üç tane ulti skoru getirdi. Sayı avantajı da var. Bu arada Bao biraz dürtüyor rakiplerini kullandığı Ay Işığı nöbetiyle beraber.
Oo. Fena değil. Ve D P burada tabii LeBlanc'ı göremeyince bir tereddüt etti. Ejder'e başlama noktasında. Onu gördüğü anda da hemen basıyorlar gaza ama bakın bunun dönüşü ne olacak?
Aslında Parus yetişmişti buraya. Yani muhtemelen Parus'un yetişemeyeceğini düşünüp Köfte çıktı üst koridora ama ışınlanı var, acaba kullanır mı?
Evet evet.
Hayır. Hiç oralı olmadı. Ejder karşılığında üst koridor ikinci kulesini alacak Denizbank Wildcats tarafı.
Yani daha ilk ejderi D P'nin.
Orta koridorda da bir pozisyon avantajı var.
Evet, evet. Bir de oradan dittirecekler dediğin gibi.
E bu, bu kuleyi savunamayacaklar sanırım. Çünkü sadece Sanchu var burada. İki tane kule aldı Ejder karşılığında Wildcats. Ve bunlar ikinci kuleler. Yalnız buraya şey geliyor. Ferit geliyor. Köfte çok büyük bir risk aldı. Sıçra atar mı? Stilnamb attı sıçrayı. Köftenin canı çok az. Doğru LeBlanc o değil.
Diğeri, diğeri, diğeri.
Köfte çıktı buradan, Ferit geldi. Bir roket attı. Daha yetmedi ulti hasarı.
Aga be.
Ve Ferit Burgaç'la beraber aldı Stilnam'ı. Köftenin cana bak.
<laughs> Hop.
O bu arada orta koridorda Bao yakalandı ama Arındır üzerine sıçra. Bir de rüzgarın iddeti. Çıktı buradan.
Hop bir daha.
Fakat şimdi Hirit ultisi devrede. Bao'nun bu sefer buradan çıkabileceği bir yeteneği yok. Buraya kadar dedi Sancho, ikinci skor.
Arkadan bir şey geliyor. Bir cisim yaklaşıyor.
Ya Destroy geldi ama dört kişi var karşısında, yalnız başına kaldı bir an. Baron'a başlamak çok riskli görünüyor ama Cannon'a dikkat etmeleri lazım.
Evet dediğin gibi. Şok.
Cannon'ı ittirebilecek bir Tristan ultileri de yok. Köfte rakibini biraz dürttü. beş bin can. Destroy'un artık girmesi lazım. Sıçrası da var. Çok temkinli oynuyor Destroy. üç bin. iki bin beş yüz. Bir patlangaç bırakıldı. iki bin. Destroy sıçra ulti. Bu arada Ferit çaldı Baron'u.
Çaldı.
Ferit Baron'u çaldıktan sonra iki taşıyıcısına kaybediyor Dark Passage. üç ve beş pozisyonda. Hem Baron hem takım savaşı ve katliam.
Arkadan bir şey geldi yine. Ne diyorsun ya?
Logolarının bir yerine Mundo mu eklensin?
Ne anlamadım, bir daha söyle.
Logolarının bir yerine böyle Mundo mu eklensin? Mundo bir yolunu bulurdan geleyim dedim.
<laughs> Bir de Ejder.
Ya tam orta koridorda Bao skorunu buldular. İşte Sanchu'ya kaynak gitti.
Yine mi öldü bu adam falan gibi. Yani böyle hayattan soğutan, bezdiren anlar vardır ya.
Peki maç bitti de kameralar bize döndü, bir atar mısın o bakışı?
Şarkısını söyleyeyim. Arkası gelmez. Abi Hirit şu an.
Johnny dur, telif yiyeceğiz abi dur.
<laughs> Zaten ben iki saniyede kestim.
<laughs>
<laughs>
Ama şey değil mi, o minibüsteyken. Hatırladın mı filmi?
Aa, o farklı. O, onu da söylerim. <laughs>
<laughs> Ve orta koridordaki inhibitör düşmek üzere. Hirit yakalandı. Derisi yüz geliyor. Hirit'ten agresif bir ulti. Bao'yu buluyor. Kendi ultisi de atıldı. Bao'yu koruyabilecekler mi? Korudular.
Baro çıktı çıktı.
Bao hayatta. Ve hem Sancho hem P B'de skoru. Hirit de düşecek bu pozisyonda, artık belki de son savaşı izliyoruz bu maçtaki. dörde sıfır bir değişimle beraber dakika yirmi beşte Denizbank Wildcats Nexus Kulesi'ne doğru ilerliyor ama minyon kalmadı. Alt koridordaki inhibitör yeni minyon dalgasıyla şöyle bir ölüm sürelerine bakıyorum.
Geldi geldi.
P B'nin gelmesine on saniye var ama kalan oyuncuların daha çok fazla vakti var. Burada Wildcats maçı noktalayacak gibi ve Denizbank Wildcats yenilmez olarak yoluna devam ediyor. yedi sıfır oldular.
Yine temiz bir maç değiliz. Evet, ufak tefek bir iki tane hata vardı ama yani maçı öyle bir noktaya getirdiler ki zaten. Hata yaptıkları anda D P'nin bir şeyler çıkar, ekstra bir şey alabilmesi için müthiş bir risk alması gerekti.